Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuzuncu dersimiz İSG Hizmetleri. Değerli arkadaşlar, bu konu soruluyor. ÖSYM tarafından da soruldu. Gazi Üniversitesi sınavında da soruldu. Bundan sonraki süreçte de sorulacak. Arkadaşlar, bu konuyu iki parça şeklinde işleyeceğim ama çok karıştırılan bir konudur. İyi bir şekilde dinleyin, iyi bir şekilde analiz edin. Bu konunun üzerinden hep beraber gelelim. Değerli arkadaşlar, ders videolarını görmek için kanala abone olmanız gerekiyor. Bazen video paylaşıyorum, hocam görmedim diyorsunuz. Kanala abone olmanız yeterlidir ders videolarını görmeniz için. Arkadaşlar, şimdi İSG Hizmetleri, İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliği, İş güvenliği uzmanlarının, diğer sağlık personeli ve iş yeri hekimlerinin mutlaka bilmesi gereken yönetmeliktir. Çünkü bu işi yapacaksak eğer bu yönetmeliğe hakim olmamız gerekiyor. Arkadaşlar, bu yönetmelik ile ilgili sınavda sorulabilecek bir konu itiraz komisyonu. Diyelim ki kişilerin veya O S G B'lerin veya eğitim kurumlarının yetkisi askıya alındı. Askıya alındıktan sonra itiraz ediyor kişi veya kurumlar. Bu itiraz komisyonda, itiraz komisyonunda arkadaşlar değerlendirilir. İtiraz komisyonu yedi kişiden oluşur ve başkanı İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürüdür. İtiraz komisyonu ile ilgili aynen bu şekilde not alalım değerli arkadaşlar. Başkan İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'dür. yedi üyeden oluşur. Soru size kaç üyeden oluşur diye sorulabilir. Birinci notumuz bu. İkinci notumuz değerli arkadaşlar, iki veya üç ders önce İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin aylık çalışma sürelerine bakmıştık. Örnek veriyorum, iş güvenliği uzmanlarında on, yirmi, kırk kuralı vardı. Hekimlerde beş, on, on beş kuralı vardı. Değerli arkadaşlar, bu çalışma süresi hesaplanmasında iş yerindeki sigortalı personellere göre yapılır. İş yerindeki çırak ve stajyerler toplam çalışan sayısına dahil edilmez. Bakın, burası önemli. ÖSYM sormuştu. Çoğu arkadaşımız yanlış yapmıştı. Lütfen siz yanlış yapmayın. Mesela böyle bir soru çözelim. Çok tehlikeli sınıfta yer alan bir işletmede yüz erkek çalışan, elli kadın çalışan, on çırak vardır. Bu iş yerinde aylık olarak görevlendirilmesi gereken iş güvenliği uzmanı hizmet süresi en az kaç dakikadır? Değerli arkadaşlar, bakın, burada çırak sayısını ele almayacağım. Çırak ve stajyerleri ele almayacağız. Erkek sayısı yüz, kadın sayısı elli, toplam yüz elli kişi vardır. Yani çırak saymadık. Çok tehlikeli sınıf olduğu için on, yirmi, kırk kuralına göre kırkla çarpıyorum. altı bin dakika olacaktır. Yani mantık, çırak ve stajyerler toplam çalışan sayısına dahil edilmez. Değerli arkadaşlar, not alın. Unutmayın, burası karıştırılıyor. Karıştırmayalım, düşmeyelim.
Arkadaşlar devam ediyorum. Onaylı deftere bakalım. Değerli arkadaşlar bakın, iş yerinde sağlık dosyaları on beş yıl süreyle saklanır. Sağlık dosyaları farklıdır. İş yeri özlük dosyası farklıdır. Özlük dosyasını saklamanıza gerek yok. E-Devlet'ten hemen özlük dosyası için bilgiler çıkarılabilir. Ama sağlık dosyası on beş yıl boyunca saklanılır. Birkaç defa soruldu. Sağlık dosyası kişinin, örnek veriyorum, akciğer grafisi. Kişinin kan değerleri on beş yıl boyunca saklanılır. Onaylı defter, görselde gördüğünüz gibi tespit ve öneri defteri saha diliyle. Arkadaşlar resmi bir defterdir. İşveren tebliğ edilmiş sayılır. İşkur ve noterlerce her sayfası mühürlenilir. Her sayfasına iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve işveren ayrı ayrı imza atar. İş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi çalışma ortamında tespit ettikleri eksiklikleri ve önerileri deftere yazar. Değerli arkadaşlar, bakın böyle bir örnek soru çözelim. İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliğine göre işverenin onay defteri ilişkin yükümlülükleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği. Onaylı defter işyerinin bağlı bulunduğu işkur müdürlükleri ve noter tarafından her sayfası mühürlenmek suretiyle onaylanır. Doğru. Yapılan tespitlere göre iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve işveren tarafından birlikte veya ayrı ayrı imzalanır. Doğru. Bu deftere yazılan tespit ve öneriler işverene tebliğ edilmiş sayılır. Bu da doğru. Asıl sureti işveren, diğer suretleri iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminde saklanır. Doğru. Defterin imzalanması ve düzenli tutulmasından işveren sorumludur. Cevap E seçeneği olacaktır. Bu şekilde not almanızı istiyorum. on beş yıl sağlık kayıtları saklanır. Onaylı defter işkur ve noter tarafından onaylanır. Değerli arkadaşlar, onay defterinin tutulmasından, imzalanmasından işveren sorumludur. Aynen bu şekilde not alın. Devam ediyorum. Arkadaşlar, buraya da dikkat edelim. Şimdi çalışanlar iş sağlığı ve güvenliğini etkileyebilecek durumları İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'na, kurul yoksa işverene bildirir. Bakın, birinci husus kuruldur. Sonra işveren. Kurul ile ilgili önümüzdeki günlerde ders işleyeceğiz. Kurul elli ve daha fazla çalışan olan altı aydan fazla işin suru, sürdüğü yerlerde İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu oluşturulması zorunludur. Yani arkadaşlar kurulun olduğu iş yerlerinde öncelikle çalışanların kurula gitmesi gerekiyor. Kurulun olmadığı iş yerlerinde işverenin gidilmesi gerekiyor. Bakın buna benzer bir soru sorulabilir.
Arkadaşlar düşmeyelim. İşin devamlı olduğu ve yetmiş çalışan olduğu bir iş yerinde güvenliği tehlikeye atılacak bir durumu çalışanlar öncelikle aşağıdakilerden hangisine bildirilir? Ne dedik? Kurul varsa önce kurula, sonra kurul yoksa işverene. Dolayısıyla buradaki sorumuzun cevabı kurul olduğu için İ S G kurulu olacaktır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, birinci bölüm bu şekilde. Not almamız gereken önemli yerler var. Lütfen not alın. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.